Merhabalar arkadaşlar. Hem bu haftaki ödevinizi hatırlatmak hem de önümüzdeki birkaç hafta hangi konuları işleyeceğimiz hakkında bilgilendirmek için birlikteyiz. Derste de belirttiğim gibi önümüzdeki birkaç hafta fotoğrafın anlamı ve fotoğraf okuma üzerine çalışmalar yapacağız. Bu çalışmalar klasik kompozisyon anlayışından ve klasik fotoğraf okuma anlayışından farklı olarak hem Cengiz Hoca'nın yıllardır savunduğu daha özgürlükçü bakış açısına sahip hem de güncel teknolojideki ve nörobilimdeki bazı bilgileri içermekte. Dolayısıyla bu seriyi beraber izlemek isterseniz daha evvel derse katılamayan arkadaşlar da Zoom üzerinden bu dersi dinleyebilirler. Bunun için yapmanız gereken tek şey web sitemizdeki ders programından Zoom linkine ulaşmak. Bu haftaki ödevimiz de aslında tamamen bununla ilgili. Biliyorsunuz ki fotoğrafın anlamı söz konusu olduğunda bir kısım bakış açısına göre fotoğrafın sadece tek bir anlamı var. Her fotoğrafın tek bir anlamı var ve bu anlama ulaşmak için de yoğun bir işte sanat tarihi, sanat felsefesi ya da çeşitli konularda bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Bunun dışında da fotoğrafı okuyamayacağınız gibi bir bakış açısı var. Halbuki Cengiz Hoca'nın da ve benim de yıllardır bahsettiğim gibi fotoğraf okumak sadece bundan ibaret değil. Dolayısıyla bu haftaki ödevimiz bunu test etmek olacak. Bakalım gerçekten de fotoğrafın tek bir anlamı olabiliyor mu? Sizden beklediğimiz şey sadece ve sadece tek bir anlamı olan bir fotoğraf çekmeniz. Basit düşünmenizi tavsiye ederim ki buna rağmen başaramama ihtimali çok yüksek. Bize öyle bir fotoğraf çekin ki bakınca tek bir anlamı olsun. Bakalım gerçekten de üstadlar haklı mıymış? Fotoğrafın gerçekten tek bir anlamı olabiliyor muymuş? Bunu deneyelim. Derste zaten değerlendireceğiz. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Önümüzdeki haftaki dersler birazcık daha ders şeklinde olacak. Dolayısıyla verdiğiniz ödevler bir sonraki haftanın ödevleriyle de ilişkili olarak devam edecek. Yani doğrudan sadece fotoğraf inceleme yapmayacağız. Daha çok konu çalışacağız. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, selamlar. Gel bakalım Işıkçı.
Ay.